Atelier Rebel'ın şu oda kokularında kolay kolay indirim göremeyiz kızlar asla. Ee, biraz pahalı ama gerçekten çok kaliteli, çok güzel bir koku. Özellikle İstanbul serisine bayılıyorum. Ee, şu an İstanbul serisine özel indirim var. Ben diğer eve e, büyük mumlarından, şu mumun büyük dev mumundan aldım. E, onu orada götürdüm, orada açacağım. Ondan sonra bunun bu e, en büyük devini aldım. Acayip güzel kokuyor. Yani kokusuna aşık olursunuz. Bilenler de şu anda hemen girsin alsın. Çünkü hiç görmediği fiyatta. Vallahi hiç görmediği fiyatta. Ben linkteki fiyattan almamıştım mesela, öyle söyleyeyim. Bildiğin <laughs> kazık yemişim, öyle oldu yani. Olsun. Ee, o, o kadar çok sevdim ki şuraya da dedim koyayım koksun. Bu koku böyle odayı sarıyor yani. Çok güzel kızlar. İstanbul'a özelde indirim var. İstanbul'u şiddetle tavsiye